Balonlarımı şişirdikten sonra balonları birbirleriyle bağlıyorum. Sonrasında iki balonu kıvrak gibi birbirlerine sıkıştırarak doluyorum ve uçlarından tekrar bağlıyorum. Kapı süsü yapmaya devam edeceğim için balonumu daire şeklinde tekrar uçlarından bağlamaya devam ediyorum. Balonumu daire olarak tamamladım ve kırmızı balon ekstra şişirmeye devam ederken iki balonu da birbirleriyle bağladıktan sonra gördüğünüz gibi burası çok önemli, küçük küçük yuvarlaklar yaparak yeşil yeşil balonların etrafından kırmızı balonu dolamaya devam ediyorum. Zaman kaybetmeden beyaz balonumu alıyorum ve ağzımla şişirdikten sonra ortadan ikiye ayırmaya devam ediyorum. Kırmızı balonumla beraber ince dokunuşlar yaparak küçük kardan adamın atkısı ortaya çıkmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi ince dokunuşlarla beraber birleştirdim. Daire balonumu kardan adamla birleştirdikten sonra ince dokunuşlarla çizimlerini yapıyorum. Yılbaşı süsüm ortaya çıktı. Nasıl buldun, düşüncelerini yorumlarda bekliyorum. Beğenmeyi unutma.